Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sertleşen hamur yapacağız.
Evet.
Nişastamız var, bir de burada suyumuz var. Arkadaşlar şimdi bunu dökeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi nişastamızı döktük.
Şimdi suyu dökeceğiz.
Suyla gıda boyası ekledik. Şimdi gıda boyamızı nişastamızın içine ekleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babam dökecek.
Evet. Hı.
Evet arkadaşlar, babam döküyor.
Ben döktüm.
Yumurta gibi oldu arkadaşlar, değil mi? Gibi oldu. Arka, arkadaşlar yumurta gibi oldu.
Karıştırayım mı? Karış karıştırayım mı?
Arkadaşlar yumurta gibi oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Iy, yumurta gibi.
İyi arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar baksanıza, yumurta kenarlarını da alalım.
Kenarını da alalım. İyi. Arkadaşlar bu çok bu yumurta gibi oldu.
Arkadaşlar güzel oluyor mu? Nişastamız.
Suyumuz çok geldiği için biraz daha mısır nişastası ekliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Babam da kameranın arkasında.
Evet.
Evet. Tamam baba tamam tamam.
İyice koyacağız bakalım, biraz karıştırın şimdi. Karıştır karıştır.
Oha. Ama yumurta gibi oldu.
Bu ne oldu baba, birbirine yapışıyor.
Evet, yavaş yavaş karıştıracaksınız. Hızlı hızlı değil, biraz yavaş yavaş karıştırmanız gerekiyor.
Ben yavaş yavaş karıştırıyorum. Baba bu yumurta gibi oldu.
Baba kardeşim ismi de Umut. Ben, ben de onun ablasıyım, Ezmira'yım ben de. Adım da Ezmira.
Adım da Umut.
Evet, bundan sonra YouTube'da videolarımız gelecek değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Şimdi karıştırıyoruz.
Babam
Baba yumurta
Bakın
birazcık,
gibi oldu.
sertleşmeye başladı bile değil mi Ezmira?
Wow.
evet. Babam birazcık bana yardım etti.
Şöyle bakıyoruz.
Baba slime gibi oldu.
Şimdi biz burada ne kullandık Ezmira? Mısır nişastası.
Mısır nişastası ve suyla gıda boyası ve sarı renkle karıştırdık.
Gıda, sarı, sarı gıda boyasını.
Karıştırdık suyla. Ondan sonra nişastası ekledik.
Oha.
Ondan sonra da hepsiyle karıştırdık.
Şimdi bu yaptığımız deneyin ismi neydi?
Sertleşen hamur.
Wow.
Evet.
Saksana hamur.
Vurduğumuz zaman sertleşiyor.
Sertleşiyor.
Elimize aldığımız zaman sıvı hale geliyor değil mi?
Evet. Yani yumuşak.
Ne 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 ne.
Babam bana birazcık yardım ediyor.
Bakın şimdi yavaş yavaş oluyor. Biraz daha karıştırmamız gerekiyor.
Baba, koluma dök.
Oy.
Koluma sıç.
Hadi sen de karıştır Ezmira biraz.
Ah. Ben, ben çok gibi yaptım. Ben gibi yapıyorum.
Çok sıvı.
Çok yapıyor. Oo.
İsterseniz biraz daha nişasta ekleyelim mi üzerine?
Olur.
Ekleyelim.
Az bir şey daha. Biraz sıvı oldu.
Kurumuş hamurlara benzedi bu.
Oha baba ya. Niye? Ay yumurta gibi.
Bir dakika.
Bir dakika. Param ben.
Evet bak top haline geldi. Umut elini aç, elini şimdi. Aç elinde dursun. Sıvı halde elimizden akıyor.
Arkadaşlar bakın.
Ama az alabilirsin biraz.
Bakın.
Biraz az al. <laughs> Bırak elinden, elinden aksın.
Yeah.
<laughs>
Aa, vallahi. Aa.
Ağlar geliyor. Giderler.
Allah
Arkadaşlar kıvamımız yerine geldi bakın.
Baba bak.
Bakın.
Bıraktığımızda sıvılaşıyor. Akıp gidiyor.
Baba.
Bıraktığımızda sıvaşıyor.
Açıyor.
Böyle yaptığımızda.
Aa.
Şimdi şey yap. Umut bekle bir dakika sen. Yumruk vur şeyin içine. Kasenin içine. Bak sert oluyor. Elimizi yavaşça batırdığımız zaman içine giriyor.
Wow.
Ama kazdığımız zaman sertleşiyor değil mi?
Baba böyle mi? Böyle mi alınıyor, top yapılıyor?
Evet arkadaşlar. Baba ne zaman içinden kabının içinden çıkartacağız?
Allah diyor. Allah diyor, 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 diyor. Ha baba koluma yapıştı.
Şimdi ben arkadaşlara bir göstereyim istersen.
O ne ya?
Ezmira bir dakika elinizi kenara çekeyim. Şimdi sıvımız katı halde, elimizi hızlı vurduğumuz zaman katı halde katı halini alıyor.
<laughs>
Ama elimizi üstüne bıraktığımız zaman içine gömülüyor. Bu şekilde dur Umut.
Aa.
Bu şekilde böyle sert oluyor ama bıraktığımız zaman akıp gidiyor.
Oho. Evet. Çok geliyor. <laughs> Bak, yapıştı.
Biz bundan sonra bu kanalda olacağız değil mi? Ezmira ve Umut. Kanalımızın ismi. Bu olsun mu? Ne olsun ya da?
Özel bir şey koyacağım.
Düşünürüz. Biraz düşünelim. Ondan sonra kanalımızın ismini koyarız, koyarız değil mi?
Yaptım baba.
Hayır hayır şimdi.
Yaptım.
Şimdi düşünelim.
Ne yaptın?
Açıyor şimdi.
Bakayım. Au.
Baba. Baba.
Aktı aktı.
Aa elimi bırakmıyor baba. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Wow.
Vay. Allah diyor.
Ay, baba masayı şey yapabilir miyim?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar elime bakın, sarma dolap gibi oldu.
<laughs> Arkadaşlar bakın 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 bakın. Öyle.
Bakın elim batıyor.
Ne batıyor, ne batıyor?
Arkadaşlar
Ne batıyor, ne batıyor?
kelebek olsun mu bu kanalımızın ismi?
Hayır.
Yok ya. Ah.
Aç aç aç.
Yok.
Allah.
Ama seni kaplayacağım, getir. Gel.
Allah. Ben buradayım ben. Ah! Yeah.
Umut ne yapıyorsun? Üzerine batırdın oğlum ya. Hayır öyle yapma.
Arkadaşlar. Hadi. Hadi. Çok. Ah, saçıma yapma. Şelale geliyor.
Şelale geliyorlar.
Şelaleye su koyuluyor. Şelale geliyor.
Aa. Şelale geliyor.
Şelale. Şelale. Şelalemizi çalıyorlar. Gel baba.
Çok baba. Yedi baba.
Çok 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 çok.
Şaka yaptım, yemiyorum, yemiyorum.
Arkadaşlar bakın elimiz. Aa! Yapma bir.
Ola. Oha baba bitti.
Vah. Yeme.
Şaka yaptım, şaka yaptım, yemedim.
Arkadaşlar. Hamurumdan alamazsın. Hamurumdan alamazsın. Ben duş yapıyorum. Ya duşumdan alamazsın. Bura, bura benim duşum. Bura, bura benim duşum. Bura senin duşun. He, he.
Bir tane oturuyorum.
Arkadaşlar biz şimdi videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.